Herkese merhaba arkadaşlar. on sekiz Temmuz iki bin yirmi iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Bugün için beş tane maç seçtim. üç tanesi P T T'den, iki tanesi İtalya Serie A'dan. Güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar analizleri dinleyip mantıklı şekilde işlerinden de seçebilirsiniz. beş maçın beşini de oynayacaksınız diye bir şey yok. Seçip değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilirler. Ben beş tane analizini güzelce yaptığımı düşünüyorum. Fazla söze gerek yok. Direkt ben analizlere başlıyorum. İlk maçımız Adana Demir maçı. Bildiğiniz üzere Adana ile Erzurum arasında iyi bir, hatta Akhisar da var. Hatta Bursaspor'da e, üst sıralarda büyük bir çekişme var. Özellikle bu maçlar zaten son maçları. Adana Demir'in ben geçen hafta <laughs> geçen hafta oynayanlar hatırlarlar zaten. Adana Demir ve Alanya maçlarını vermiştim. Adana Demir zor almıştı. Maç üç iki bitti. Ee, Ümraniye gol attı falan derken üç üç oldu derken iptal oldu falan derken Adana Demir maç kazanmasını bildi ki kazanacağını düşünüyordum. Çünkü üst ligi çok fena istiyor. Hem taraftar grubu istiyor hem oyuncular gerçekten oynadıkları futbol gerçekten muazzam. Kendilerini izletiyor diyebilirim yani o şekilde. İstanbulspor iki haftadır güzel futbol oynuyor açıkçası. E, gol yemeden galip geliyor hem Eskişehir'e karşı hem de Osmanlı'ya ki bunlar ligin alt sıra takımları, on altı ve on sekizinci sıradaki takımlar. Eskişehir zaten kümeye düştü arkadaşlar. Ee, Adana Demir'in ben bu maçtan bir galibiyet bekliyorum. Hem oyuncuları hem taraftar grubu oldukça fazla istiyor. Bu maçta yine taraftar yok. Fakat Adana Demir Erzurum'un oynayacağı maçtan puan kaybetmesini bekleyecektir. Direkt üst lige çıkmak isteyecektir diye düşünüyorum ben. Bu maçta henüz oranlar açıklanmadı. Fakat Adana Demir'e oynayabilirsiniz. Adana Demir'in oranı da yaklaşık ben bu maçta bir altmış bir elli civarı bir oran bekliyorum M S olaraktan. Aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman Adana Demir'in kendi evinde bir üstünlüğü olduğunu görebilirsiniz. En son kendi evinde bin dokuz yüz altmış yılında yenilmiş ki e, en son oynanan maçta bu sezon deplasmanda Adana Demirspor kazanmış iki sıfırlık galibiyetle. Şu anki performanslarına baktığımız zaman Adana Demir'in bu maçtan handikaplı olarak bile galip gelebileceğini söyleyebiliriz ki erken gol bulan, e, son oynadığı maça baktığımız zaman maçta zaten iki tane penaltı golü attılar. E, ceza sahasında topla oynamasını seven bir takım rakibin ceza sahasında. Golü de bulmak için elinden geleni yapıyor yani. Adana Demir'e ben direkt bir M S tarafı galibiyeti düşünüyorum. Sizler de değerlendirmek istiyorsanız direkt Adana Demir'e oynayabilirsiniz. Maçın oranı yarın e, maçtan önce öğlen açıklanır diye düşünüyorum ben. Çünkü maçlar güzel maçlar. Milletin çok fazla oynamasını engelliyorlar açıkçası. Ben ondan iddianın bilerek yaptığını düşünüyorum. Çünkü gelme ihtimali yüksek maçlar bunlar arkadaşlar. Kazanmak zorunda olan takımlar.
Diğer maçımız Akhisar maçı. Akhisar da gerçekten iyi bir futbol oynayaraktan o da aynı şekilde bu maçı kazandığı takdirde e, ikinci sıraya kadar yükselebiliyor. İkili avarajda kim üstün bilmiyorum fakat e, son zamanlarda Yılmaz Vural'la iyi galibiyet alıyor. Üst üste dört galibiyet aldı. Playoff'ta zaten yerini garantilediğini söylemek gerekir. Zaten son maçı her iki takımın da. Bu maçtan da bir Akhisar galibiyeti bekliyorum açıkçası. Keçiören'in zaten bir e, şeyi kalmadı, hedefi kalmadı. Son bu maç kazansa bile elli puanla yine playoff'a giremiyor. O yüzden ben Akhisar'ın bu maçtan galip geleceğini düşünüyorum aynı şekilde. Keçiören'in son maçına baktığımız zaman Karagümrük, Karagümrük de iyi bir takım arkadaşlar. üç sıfırlık galip geldi. Fakat deplasmanda oynadığı performansa baktığımız zaman deplasmanda biraz sönük kaldığını söylemek gerekir. En son Hatay'a yenildi. Ondan önce Altınordu'ya galip geldi. Sonra Adanaspor'la berabere kaldı ki o yani pandemi öncesinde oynanan bir maçtı. Dediğim gibi ben bu maçta da bir Akhisar galibiyeti bekliyorum. elli dokuz puan yükselmek isteyen bir Akhisar vardı. Geçen hafta da güzel galibiyet aldı. Erkenden golleri buldu. Gol erken geldi diye hatırlıyorum aynen. Dakika beşte gol geldi. Öyle de bitti. İstatistik olaraktan zaten biraz zayıf kaldığını söylemek gerekir. İlk gol olarak ilk gol attığı için biraz Boluspor'un bastırdığı bir e, maç oldu. Fakat kazanan takım Akhisar oldu. Kendi evinde bir Akhisar galibiyeti bekliyorum aynı şekilde. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu maçı da bir Akhisar galibiyeti şeklinde değerlendirebilirler. Ki aralarında oynanan son maçı Keçiören kendi evinde kazanmış. Ee, baktığım zaman Akhisar'ın kendi evinde iki bin altıda oynanmış, galip gelmiş. iki bin on dörtte kaybetmiş ki bu sezon yükselen bir takım. Akhisar düşen takım diyeyim ben size. Ee, bu maçta bir Akhisar galibiyeti bekliyorum açıkçası. Diğer maçımız Erzurum maçı. Arkadaşlar bu maç gelir. Bu maç Erzurum'un bir kırk beş gibi bir oranı olacak sanırım. İllegalde bir altmış gibi oranı var. İllegal sitesinde baktığım zaman ben bu maçta kesin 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 bir Erzurum galibiyeti bekliyorum. Bu maça gerçekten güveniyorum. Geçenki Alanya maçı gibi olmasın. Ama bu takım almak zorunda. Ciddi anlamda almak zorunda. Ümraniye'nin herhangi bir hedefi kesinlikle yok. Nasıl olur? Erzurum zaten maçı bırakmaz. Adana, Adana Demirspor Ümraniye'ye der bu maçı kazanın. Size bir miktar para vereceğiz der. Yani o tarz şike tarzı dönebilir ki Süper Lig'de bildiğiniz üzere şike dönüyor zaten. Bu çok bariz bir şey yani. Ama Erzurum bu maçı bırakmak istemeyecektir. Erzurum para açısından aslında biraz iyi durumda olduğunu söylemek gerekir. Ben bu maçta Erzurum galibiyeti bekliyorum. Erzurum bu maçta rahat bir şekilde galip gelecektir diye düşünüyorum. Son maçlarına baktığımız zaman zaten on sekizde oynadığı kendi evinde maçı dört üçlük galibiyet. Ondan sonra oynadığı iki deplasman maçında da galip gelmiş. Ki bu sezonda iki bir deplasmanda galip gelmesini bilmiş.
Erzurum son maçında Altay'ı galip geldi, Giresun'u galip geldi. Bu maçta da alırsa Süper Lig'e adını yazdırıyor. Süper Lig'e direkt olarak çıkış yapan ikinci takım olacak. Hatayspor çıkmayı garantiledi zaten geçen hafta. Bu hafta da Erzurum bu maçı kazanır ve Ümraniye'yi yenerekten üst lige çıkar diyerekten söylüyorum ben. Bu maç arkadaşlar ciddi anlamda M S bir olur. Zaten oranlar niye kapalı falan yazıyorlar gördüğünüzde yorumlarda. Ee, çünkü gelme ihtimali çok yüksek maçlar. Bu maçlara fazla bahis alınmasın diye maç saatine yakın e, oranlar açacaklar. Değerlendirmenizi ve beklemenizi kesinlikle öneririm. Bu maçı, Erzurum maçını kesinlikle değerlendirin arkadaşlar. Bu maçı da böyle geçiyorum. Diğer maçımız Atalanta maçı. İddaa oranları açık bu maçta. Atalanta'nın bir otuz gibi bir oranı var. Beraberlikte dört on, M S bir Hellas Verona galibiyetinde beş on gibi bir oran var. Atalanta takımına baktığımız zaman yetmiş puanda Şampiyonlar Ligi'ni garantiledi gibi bir durumda. Galiba garantiledi. Serie A'nın daha maçları var. Henüz matematiksel olarak garantilememiş. Fakat e, Şampiyonlar Ligi ile beşinci ile arasındaki puan farkı oldukça fazla olduğu için bu maçta e, Atalanta gerçekten güzel futbol oynuyor. Serie A'nın en formda takımı Atalanta takımını diyebiliriz. Hellas Verona'da arkadaşlar son zamanlarda gerçekten gol bulan bir takım. Roma'ya karşı Fiorentina, Inter'e attı, Parma'ya attı. Aynı şekilde güzel oranlar e, Sassuolo'ya attı, Napoli'ye karşı atamamış. Ya oynadığı sekiz maçın altısında gol bulmasını bilmiş. Atalanta takımı da gol yiyen gol atan bir takım bildiğiniz üzere. Erkenden goller gelecektir diye düşünüyorum ben. Sakat isimlere baktığımız zaman hemen size söyleyeyim sakat isimleri. Zaten deplasmanda e, Atalanta'da Luis Muriel arkadaşlar on yedi gollü oyuncu şu an sakatlıktan oynamıyor gözüküyor. Diğer sakatlıklar çok fazla önemli değil Hellas Verona takı tarafında. K G var olacaktır diye düşünüyorum ben. Her iki takım da birbirine gol atar. bir kırk beş orandan değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu maçı değerlendirebilirler. bir kırk beş gibi güzel bir oranı var. Diğer maçımız Milan maçı. Milan maçına baktığımız zaman Milan'da son zamanlarda gerçekten formda isimlerinden bir, bir tanesi. Atalanta'dan sonra Milan takımını koyabilirim ben ikinci sıraya Serie A'da şu an. bir kırk ikiye bir oran vermişler. Beraberlik üç altmış beş. Maç sonu ikiye dört altmış gibi bir oran vermişler. Baktığımız zaman Milan, Napoli ve Roma'ya yakın. Özellikle Napoli'de puanları aynı. altıncı olmak için elinden geleni yapıyor ki hak ettiklerini düşünüyorum ben. Bologna takımına baktığımız zaman kırk üç puan, kırk üç puanı var. Son haftada bir berabere kaldı Napoli ile. Bir birlik berabere kaldı. Önemli bir e, fırsattı diyebilirim ben. Ben bu maçta arkadaşlar her iki takımın birbirine gol atabileceğini düşünüyorum. Zaten Milan takımı çok formda. Sakatlık isimlere baktığımız zaman Aynı geçen hafta Castiello yoktu arkadaşlar. Orta sahada yine aynı şekilde yok. Bologna takımında herhangi bir sakat, önemli sakatlık yok. Bir orta sahadan futbolcusu sakat. O da uzun zamandır oynamıyor. Bu maçta ben bir K G var bekliyorum. Milan'ın kendi evinde oynadığı maçta gol yiyecektir diye düşünüyorum ben. Aynı şekilde geçen haftaki Napoli maçı gibi. Bu maçta da bir K G var bekliyorum. K G varın oranı bir elli iki gibi oranı var. Değerlendirmek isteyenler bu maçı da bir K G var şeklinde oynayabilirler. bir elli iki oran gerçekten güzel bir oran. Bu maçı da bu şekilde geçiyorum. Maçların üstünden geçmek gerekirse Adana Demir'e direkt dedik ki Süper Lig için kazanacaktır. Erzurum'un puan kaybetmesini bekleyecektir. Bu üç maç zaten aynı saatte oynandığı için birbirleriyle bekleyip şey yapamıyor. Ancak ilk yarılarında bakabilecektir skor durumuna. Adana Demir galibiyeti bekledik. Aynı şekilde Akhisar galibiyeti dedik. Akhisar galibiyeti açıkçası biraz riskli, riskli olduğunu düşünüyorum. Ama Adana Demir Erzurum galibiyetlerini ben gerçekten oynamanızı öneririm. Geçen hafta Adana Demir'in kesin alacağını söylemiştik ki aldı. Alanya'dan patladık bildiğiniz üzere. Erzurum ve Adana Demir'e direkt M S bir şeklinde oynayabilirsiniz. Atalanta ve Milan maçlarını ise K G var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Herkese başarılar. Videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. İyi bahisler.